Hepinize tekrardan merhaba. Bu videoda size Cognitive Psychology dersinden bahsedeceğim. Yani bilişsel psikoloji. Bu dersi genelde ikinci sınıfın ikinci döneminde alıyoruz. Ve öğrencinin insan zihninin nasıl işlediğini anlamalarına yönelik temel bir ders niteliği taşıyor. Dersin genel amacı bilişsel süreçlerin teorik temellerini, deneysel bulgularını ve günlük hayattaki yansımalarını öğrencilere aktarmak. Ya bu açıdan ders hem psikolojinin bilimsel yöntemlerle nasıl çalıştığını gösteriyor, hem de öğrencilerin analitik düşünme becerilerini geliştirmeyi hedefliyor. Dersin işlenişi sırasında tarihsel bir giriş yapılarak bilişsel psikolojinin ortaya çıkışı ve gelişimi ele alınır. Watson, Skinner gibi davranışçı isimlerden başlayarak bilişsel devrimin nasıl gerçekleştiği anlatılıyor. Ardından sinir sistemi ve bilişsel sinir bilim konularına geçilir. Nöronların yapısı, sinir hücreleri arasındaki iletişim, beyin loblarının görevleri ve kognitif işlevlerle ilişkisi detaylı biçimde işlenir. Bu noktada ders öğrencilerin biyoloji temelli bilgilerini pekiştirmesine de yardımcı oluyor. Sonrasında dikkat yani attention, kısa süreli bellek, çalışma belleği yani direkt uzun süreli bellek gibi konular ele alınıyor. Memory kısmına giriliyor. Özellikle hafıza konusu dersin en yoğun kısımlarından biri ve birkaç hafta boyunca işleniyor bu. Kısa süreli bellekle uzun süreli bellek arasındaki farklar, bellek modelleri, çalışma belleğinin işlevi ve günlük yaşamdaki rolü üzerine duruluyor. Ayrıca hafıza hataları, deneysel çalışmalar ve ünlü vakalar üzerinden öğrenciler bu süreçleri daha somut bir şekilde öğreniyor. Dersin ilerleyen haftalarında bilgi, görsel imgeler, problem çözme, akıl yürütme ve karar verme gibi daha üst düzey bilişsel süreçlerde incelenir. Öğrenciler insanların bilgiyi nasıl organize ettiklerini, görsel imgelerin zihinsel temsillerini, problem çözme stratejilerini ve karar verme süreçlerini öğrenir. Bu konular yalnızca teorik olarak değil, çok sayıda deneysel çalışma ve bulgu üzerinden de tartışılır ayrıca. Hoca dersi genellikle bu deneyler üzerine anlattığı için öğrenciler bilişsel psikolojinin araştırma boyutunu da güçlü bir şekilde deneyimlemiş oluyor. Dersin önemli bir parçası da laboratuvar oturumları yani lab sections dediğimiz kısımlar. Normal şartlarda öğrenciler bu oturumlarda derste işlenen konulara paralel olarak küçük deneyler yapar ve sonuçlarını raporlar. Örneğin dikkat ya da hafıza ile ilgili basit deneyler üzerinden veri toplanıyor, sonuçlar analiz ediliyor ve bunlar üzerine sorular cevaplanıyor. Bu sayede öğrenciler yalnızca teorik değil, uygulamalı olarak da bilişsel süreçleri gözlemleme imkanı buluyor. Şöyle, biz dersi online dönemde aldığımız için bu şekildeydi. Sonradan formatı değişti mi bilmiyorum açıkçası ama yine <laughs> aynı şekilde deney yapıp asistanların bize verdiği soruları cevaplayarak sonraki hafta teslim yapılıyor diye biliyorum. Şöyle, burada da deneylerde de bir tane hoca bir site veriyor ya da deneyi veriyor direkt. Biz o deneyi yapıyoruz. Kendi Kendi verimizi topluyoruz sadece yani. Verilerimizi yazıyoruz. Sonrasında ne kadar doğru yaptık, ne kadar yanlış yaptık gibisinden bir analiz yapılıyor ve bunun üzerine asistanların bize vermiş olduğu soru oluyor deneyle ilgili. İşte kendi sonucumuzu mu değerlendiriyoruz, öyle bir şeyler. 2-3 tane oluyor. Bunları cevaplıyoruz detaylı bir şekilde. Hem sınavlar hem de lab raporları üzerinden yapılıyor. Bu rapor dedim az öncekiler. 4 tane sınavı var ama en yüksek 3 notumuz geçerli sayılıyordu. Bu sistem öğrencinin yani hata payını azaltmış oluyor. Daha iyi oluyor, yani güzel oluyor. 6 tane lab raporumuz var ama 5 tanesi değerlendirmeye katılıyor. Şimdiki syllabus'ta Wikipedia diye bir puanlandırma ölçütü daha var 5 puanlık. Fakat ne olduğunu ben bilmiyorum çünkü bizim zamanımızda yoktu. Belki Wikipedia'ya bir yazı yazmak olabilir deneylerle ya da herhangi bir yani seçilen bir konuyla ilgili ama emin değilim gerçekten. Bu ders birazcık yoğun bir içerik sunuyor ve öğrenciler hani düzenli çalışmaya gerektiriyor. Her derste düzenli çalışma diyorum. Evet, ben düzenli çalışıyor muydum? Hayır. Ama yani düzenli çalışırsanız hayatınız kurtulur. Her zaman yapamayabiliyoruz tabii ki ama birazcık yoğun bir içerik bu. Bunun içeriği, dersi. Yani çok sayıda teori, deney ve kavram olduğu için hafife alınacak bir ders değil bence. Ama aynı zamanda oldukça ilgi çekici ve eğlenceli de. Özellikle o deneyleri yapıp sonra raporlama kısmı bence çok eğlenceli. İnsan zihninin nasıl çalıştığını anlamak isteyen öğrenciler için vazgeçilmez bir ders. Zaten mecbur kalıyorsun <laughs> almaya yani. Çok az ders açılıyor. Yine bu restricted elective derslerinden bir tanesi. Bu restricted elective'ler de şöyle oluyor. İşte 1, 2, 3, 4, 5 diye sanırım sıralanıyor. Yani 5 tane kategorisi var. Her kategorinin altı her dönem mesela restricted elective 2 alman gerekiyor diyelim ki o kategoriden dersler alman gerekiyor ama açılan 1-2 tane oluyor mesela. O yüzden hani mecbur kalıyorsun almaya gibi bir şey oluyor. Dikkat, hafıza, problem çözme ve karar verme gibi konular yalnızca psikoloji öğrencileri için değil, gerçekten farklı alanlarda değerli perspektifler sunuyor. Yani ileride bilişsel sinir bilim üzerine ilerlemek için mesela vazgeçilmez derslerden bir tanesi diyebilirim.